İyi sen.
İyi şükür, ne yapalım.
İyi bakalım. Yine Valkor olmayan da hesaba ne diyeyim?
Kim kimle kapışıyor ben anlamadım ya. Birileri yapıyor ama.
Valkor olmayan hesabı ne diyeyim?
Dur lan, onu bulamadım. Nerede lan bu?
Dur karton yaptım. Sonra ne yaptı? Gümüş yaptı değil mi? Horozu yapmazsın birader. O dörtlü hemen yaptı. Bak sen şunu yapsana. Bak bu Mighty'ye geldi. Bu gelmedi ama Mighty'ye. Bunu yapsana. Bunu yapsana. Mighty yaptı. Mighty.
Mahmut Yırtıcı Şahin yok mu lan?
O değil. Diğeri. Şunu.
Mehmut. Ha varmış ya, çektik herhalde. Heh, devam.
Değiştirdin mi?
Ha bu çıktı Mighty'ye.
Devam. Mahmut'un kafasını tava fırlatırım. Dur o da bunda vardı. Cani iki defa oldu horoz yaptırıyorsun. Kafayı mı yedin sen?
Dino da iki defa oldu yapmıyor biliyorsun değil mi? Hangi emojiydi o? Gülmemişsin lan bana. Nerede oğlum bu?
Abi bir de ünvan çek o zaman. Mahmut bir ünvan çek bakayım. Ünvan çeksene ünvan. Alo. Heh, maskara yapmaya başladı. Emoji bitti.
Aynen. Ya Walker yapsın Walker bana. <laughs>
Hadi.
Mahmut bunu çekebiliyor musun Mahmut? Bak. Mahmut.
No.
Mahmut'um düşme Mahmut'um.
Yerler Mahmut'um yerler. Duman ederler.
Canım X suite mi önemli sence nadirlik mi? Mahmut'um.
E bize çekek. Bize çekek al. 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 Al.
Mahmut'um sende Karadul yok mu? Bak ben Rich demedim. Karadul dedim Mahmut. Mahmut'un hesabı çöp bu arada. Bir Ghidorah'la Rich var. Önümde başka bir şey yok. Mahmut yüce yapmamış. Yüce var mı bunda? Bunu mu yapmadı Mahmut? Ha, çöp. Afyon Efendisi var mı? Bunu sanki ikiniz yapmadınız.
Yok o bende yok. Mahmut bunu yap Mahmut.
<laughs> Bak şu çantayı çeksene Mahmut. Mahmut çantam yeter biliyor musun?
Çantanın ismi neydi lan? Çantanın ismini unuttum.
Kont.
Mahmut. <laughs> Mahmut kafayı yedi. <clears throat>
Mahmud'um yerler Mahmud'um.
Ma Bak Mahmut şunu yaptı da şunu yapmadı. Mahmut bunu da yapsana. Noel Robot.
Emoji bitmedi. Sana yap diyor. Yapmıyorsun abi.
Bende emoji var da benim emoji bitmez ki. Al Mahmut'um. Al Anubis.
Adam adam doksan iki ama senden sağlam, haberin olsun. Benden de sağlam bak, ben kabul ediyorum.
Bak onların ikisi de orada olsun. Ben de dur Mahmut'um. Bak gece kuşu yaptım sana. Bak Kara Şahin de yapayım. <clears throat> Bak o dörtlüden sadece o eksik bende. O yok sadece bende. Mahmut'um al bir tane daha çekeyim sana. Mahmut'um ses çıkmıyor mu? Al yavrum.
Mahmut Firavun çekiyor ya.
Al yavrum. Mahmut'um biraz hızlı ol ya. Çok yavaş. Godzilla full mu Mahmut? Değil mi Mahmut şunu yapmış değil mi? Ben daha yeni geliyorum oraya. <laughs> Ben daha yukarılardaydım.
Olabilir, para yatırırsa ona demiş.
Mahmut bana ilk süt gösterme Allah aşkına. Bana nadirlik göster. <clears throat> O özel duruşlar yok gülüm bende.
<clears throat> Eline sağlık gülüm.
Thank you.
Yüksek kalırsın emojileri muhtemelen biraz zorlanırsın. Emoji daha dolu var bende. <clears throat> Koleksiyonu kapatayım da. Eline sağlık, ben bir Lovertron'a geçiyorum.
Thank you.